Merhaba arkadaşlar. Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Ailenizle beraber inşallah sağlıkla, afiyetle geçiyordur. Güzellikler, bütün güzellikler, bütün iyilikler sizlerle beraber olsun diyerek sözlerime başlayayım. Evet, birinci gün çekmedik. Hepinizin işiniz gücünüz var, bizim de vardı. Evet, bugün itibariyle birkaç tane böyle arka arkaya video çekme fırsatı olacak gibi gözüküyor. İnşallah hep beraber güzel sohbetler yaparız. En son 4 Temmuz'u anlatmıştım. Ondan sonraki geçen süreçler içerisinde de birçok şey arka arkaya gelişmeye devam ediyor. Bugün itibariyle <clears throat> F-35'ler ve F-15'ler Yunanistan'la ABD'nin yapacağı bir ortak tatbikat için Yunanistan'a geldiler ve beraber bir ortak tatbikatı icra edecekler. Şöyle söyleyelim, biz ne yapıyoruz bu arada? Tabii yine biz F-35, F-16 tartışması, MMU tartışmasını arka arkaya yaşayarak devam ediyoruz. Bugün bir tweet gördüm, çok ilginçtir. Ben F-35'i ısrarla savunuyorum. F-35'i Türkiye istemeyenler Türkiye'nin hava kuvvetlerinin geleceğini çok da iyi görmüyorlar. Yani onlara katkı sunmuyorlar diyen bir <laughs> tweet vardı. Nedense bu tweetler çoğunlukla da ya isim vermeden atılıyor. Yani no name isimlerle izah edilmeden, açıklamadan anlatılmaya çalışılıyor. Arkadaşlar, biz F-35'in teknik olarak iyi bir uçak mı, kötü bir uçak mı olduğunu daha ispatlayacak bir sürece girmedik. Yani dünyada kullanım içerisinde kullanıcılar tarafından hem motor ömürleri hem bugüne kadar yapılan maliyet hesaplamaları, performans, sahadaki çatışma performansının hiçbir şeyini görmedik. O yüzden de bugün itibariyle F-35 iyi mi kötü mü uçak deme şansına sahip değiliz. Neye göre bunu söylemeye çalışıyoruz? Bugüne kadar kullanıcılardan geri dönüş yapılarak düzeltilmesini istenen ana hatalar var. Bu ana hataları değerlendirerek söylüyoruz. F-35 gelişime açık olan bir uçak. Aynı F-16 gibi. F-16'da 1980'lerde başlayan bir süreç. Bugün 2020, neredeyse hepinizin üzerine 40 yıl geçmiş, hala aktif olarak kullanabiliyor. Hala gelişiyor ve iyi uçaklardan birisi olarak kabul ediliyor. Peki Biz neyi tartışıyoruz? Arkadaşlar, bizim tartıştığımız aslında şöyle bir konu var. Biz temel anlamda itirazımız şu. F-35 gibi neredeyse iğneden ipliğe dışarı bağımlı hale gelecek ve yüz milyarlarca dolar yatırılacak bir projede sizi dışarı çıkartan zihniyetin önümüzdeki dönemde F-35 ile ilgili aktif olarak kullanmak için arazide, yani arazi dedim sahada kullandığınızda buna size müsaade edip etmeyeceğiyle ilgili. Yani temel çatışma noktamızdan bir tanesi bu. Bunu görmek istemeyen ve bunu örtbas etmek isteyen bir grupla karşı karşıyayız. Yani biz şunu demiyoruz ki F-35 çok dünyanın en kötü uçağıdır falan gibi bir teknik bir tabiri söyleyemem. Bunu kullanıcılar söyleyecekler. Bizim söylediğimiz şey başka bir şey. Ortağı olduğumuz bir projede bizi dışarı çıkartmak isteyen zihniyet, bize F-35 ile ilgili önümüzdeki dönemde gelişim projeleri ve diğerleriyle ilgili ne yapılacak? Bunu nereden tahmin edersiniz diyorsun. F-16 işte bunun en önemli tanesi. Yani Türkiye F-16 geliştirmekle ilgili F-16'sının blok seviyesini arttırmakla ilgili taleplerine nasıl sonuçlarla karşı karşıya kaldığımızı hepiniz görüyorsunuz ve değerlendiriyorsunuz. Şimdi ben size sorayım. F-16 gibi bir uçağa bile modernizasyon konusunda ayağını sürten bir ABD F-35 ile ilgili ne yapar? Çok basit ve kapatıyorum mevzuyu. Çünkü daha fazlası artık hani karşı tarafa da hakaret olacak. Çünkü bu sorunun cevabını ben vereni görmedim. Çünkü hala olay F-35 iyi mi kötü mü tartışmasına çekilmeye çalışıyor. F-35 iyi veya kötü uçak mıdır değil midir tartışması için çok erken olduğunu söylüyor. Peki biz ne yapacağız? Bizim yaptığımız uçaklar nereye geliyor? Güney Kore'de hatırlarsanız bir projesini yapmıştı. 4,5 nesil diyebileceğimiz bir ara formülasyonla bir uçak geliştirmeye başladı. Aynı bizim aslında MMU projesi. Aslında bizim TUSAŞ'ın yaptığı projelerin çoğu Güney Kore modellemesine çok benzer. Yani ister Hürkuş'tan, isterseniz Hürjet'ten başlayın. İsterseniz şu anda bizim yaptığımız MMO'nun diğer Güney Kore'de yapılan modeline. Şimdi yer testlerine başladılar. Aşağı yukarı aynı zamanda gidiyoruz. Biz de işte 2023'te nereden çıkartmak istiyoruz? Hangardan çıkmasını istiyoruz. Peki biz bunu başarabilecek miyiz? Yani başarabilmek güdüsü anlamında söylediğinizde müthiş bir altyapıya sahip bir birikimle geliyor Türkiye.
Başarısızlık şansı var mı? Gecikme şansı olabilir ama başarısızlık şansı olduğunu ben düşünmüyorum. Yani şöyle bir hava içinde hiç olmadım. Türkiye bunu yapamaz. Yani biz SİHA yapmayı biliyorduk da mı SİHA yaptık? Yani Atak helikopterine yapmayı biliyor muyduk da helikopter yaptık? F-16 üretmeyi biliyor muyduk da işte Türkiye'de önce montajıyla şimdi geliştirme projelerini, kendi özgün geliştirme projelerini yaptık. İşte helikopter yapmayı biliyor muyduk? Gökbey'i yaptık. Motor yapmayı biliyor muyduk? Motor yaptık. Hepsini aslında bir yerde üstüne koya koya getirerek bu noktaya getirdik. Yani tartışmayı sizin önünüze getiren arkadaşlara şunu söyleyeyim. Hani milli muharip uçak yapabilir miyiz sorusunun cevabı aslında diğerlerini yapıyor muyduk ki bugün milli muharip uçak konusunda bu tartışmayı açıyorlar. Diğerlerini yapmış mıydık? Yani biz hep helikopter üreten bir ülkeydik de mi Atak helikopter yapmaya karar verdik? Yok, böyle bir şey yok arkadaşlar. Birçoğunu evet önce başkalarının lisansı altında üretip belli bir altyapı oluşturup daha sonra özgün projelere gelişmeyi öğrendik. Buna isterseniz UH-70 helikopteri, Black Hawk helikopterler için söyleyebilirsiniz. Şimdiki yani özgün helikopterlerimize geçmeyi. Bunun bir süreci vardı ve bu süreç dünyada da böyle ilerliyor. 100 yıllık geçmişi olan projelerle beraber ilerliyoruz. Bilmiyorum, geçen gün seyredebildiniz mi? Beyaz TV'de Sarsılmaz'ın canlı yayını yapmıştık. Yani orada bir rakam söyledim. Yani 96 yılına kadar Türkiye'de özel sektöre tabanca üretim izni vermediğimizi hatırlatarak gideyim. 2014 yılında önce yurt dışına satışla ilgili izin veriliyor, yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra işte yurt içinde 2017 galiba Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve işte diğer birimlere ilk alanda bence öncü faaliyetlerden bir tanesi. İlk yerli silah alan Milli İstihbarat Teşkilatı, tüfekleri, milli tüfekleri alan ve ondan sonra da önü açılıyor. Bugün Kale grubun, Kale Kalıp'ın rakamlarına baktım. Genel Müdürün açıklamasında 100 bin silah şu anda envanterde diyor. 100 bin silah envanterde demek büyük bir rakam. Sarsılmaz'la ilgili konuşuyoruz. İşte piyade tüfeği üreten önemli sistemleri geliştiren bir firma. 35 bin tabanca aylık, 8 bin tüfek aylık üretim kapasitesi. Bu 10 bine kadar çıkabilir. Şimdi düşünün arkadaşlar, yani yıllık 100 bine yakın tüfek, yaklaşık işte 350 bine yakın tabanca üretecek bir altyapı. Buna Canik'i koyun. Canik piyade tüfeği üretmiyor ama makine tüfek, uçak savar gibi, minigun gibi silah sistemlerini geliştiriyor. Tabanca konusunda yeterliliği olan bir şirket. Bunun dışında diğer üreticilere baktığınızda aynı sektöre, bunlar 100 yıl önce üretime giren işte Colt'lardı, Winchester'lar gibi büyük satış rakamlarına ulaşan, dünyada tanınan firmaları şu anda geçmeye çalışıyorlar ve onlarla rekabet ediyorlar. Onlar için de aynı şeyi söylüyorlardı. Yapamazsınız diyorlardı. Yalnızca Türkiye'ye satarsınız diyorlardı. Ama dünyanın birçok yerine artık kendi piyade tüfeklerimiz, makine tüfeklerimiz, uçak savarlarımız, helikopterlerimiz, atak helikopterden bahsediyorum, milli gemilerimiz, hava savunma sistemlerimiz, uzun menzilli roket sistemlerimiz, hava savunma sistemlerimiz, SİHA'larımız dünyanın her yerine satılıyor. İşte bu sene için itibariyle 4 milyar dolarlık bir noktaya doğru gidiliyor. Ki bakın bir kez daha söyleyeyim. Bu 4 milyar dolarlık rakama ulaşırken ne kadar büyük engellemelerle, ne kadar büyük tehditlerle ve ne kadar büyük rakiplerle de uğraştığınızı unutmayın. Yani şöyle bir yer yok. Hani kapılar size açılabilen yerlere girmiyorsunuz. Arka kapılardan o kapının kapanması için baskı yapılan sistemleri geçerek bunları satıyorsunuz. Yani eğer başkaları gibi teşviklerle başka ülkelerin hadi bunun sanayisini arttıralım diye söylemiş olsaydı bugün Türkiye'nin savunma sanayinde geldiği nokta yaklaşık 15-20 milyar dolarlık bir noktaya gelirdi arkadaşlar. Bunu net olarak söylüyorum size. Ama işte firmaların kendi istek ve arzuları, rekabetçi ortamları, iyi mühendislik, ordunun ve güvenlik birimlerinin bu silahları çok etkin kullanıp ve gelişme süreçlerine yer almış olması birçok şeyin önünü açıyor. Yani gittiğimiz yol kolay bir yol değil. Şimdi aynı şey bu milli muharip uçakta, yani dünyanın en iyi pilotlarına sahibiz arkadaşlar. Yani böyle bir ordudan bahsediyoruz ve bu ordunun gelişim süreçleri içerisinde birçok etmenleri var. Şimdi bazı arkadaşlar F-16'larla ilgili soru soracaktı, modernizasyon ve yapımla ilgili. Ben açıkça şöyle söyleyeyim, çok umutlu değilim, çok da umutsuz değilim. Hani bana oran sorarsanız yani %40, %60 derim. Yani %40 evet, F-16'ların üretimi ve modernizasyonu için bir destek gelebilir. %60 hayır diye diyeceğim. Çünkü ABD Başkanı bunu Türkiye'nin aleyhine kullanmak için potansiyeli var. Ve bunu da değiştirmek için çok da fazla uğraşacak gibi durmuyor. Ne yapabiliriz? İşte akıncıları görmüşsünüzdür. Yani Selçuk Bey ve Haluk Bey bir bayram hediyesi şeklinde akıncıları koydu.
önümüze koydu. 7 tane Akıncı bir filo şeklinde fil yürüyüşü diye tabir edilen teknikle havalimanında çekilmiş görüntülerini yayınladı. Bundan bir sene önce nereye gider, ne yapar, başarılı olur mu diye şüphe edenler vardı ama biz hiç şüphe etmedik. Çünkü öyle bir noktaya geldi ki yazılım konusunda Türkiye açıkçası MİUS gibi milli insansız savaş uçağı konusunda bile çok endişe etmiyor insanlar. Yani çok ayrı bir teknoloji çünkü. Bundan daha farklı bir jet motoruyla çalışacak bir uçaktan bahsediyoruz. Böyle bir motor kullanan uçak bile başaramayız demiyoruz. Evet, başaracağız inancı çok daha kuvvetli. TEİ'nin genel müdürünü bilmiyorum takip ettiniz mi? Bayram öncesi konuşmalarını takip ettiyseniz. 10 tane yeni motor geliştirdik dedi ve şöyle bir şey söyledi. Türkiye'de artık hava sistemleriyle ilgili bütün motorları üretme kapasitesine kavuştuk dedi. Bunun 6 tanesinde seri üretime geçtiğini söyledi. Bunlar insansız sistemler, insanlı sistemler dahil olmak üzere birçok motoru kapsıyor. Şimdi böyle bir altyapı bizi nereye götürür? Böyle bir altyapı muhtemelen önümüzdeki dönem her şey çok yolunda giderse yine söylüyorum. Çünkü konjüktür artı Türkiye'nin iç dinamikleri de savunma sanayini çok etkiler. Türk savunma sanayi 8 milyar bandına oturur. Bu çünkü ana üretim olarak büyük miktarda yekünleri tutacak olan üretimler daha yeni başlıyor arkadaşlar. Bunlar nedir? Ben size söyleyeyim. Elektronik harp, füzeler, hava savunma sistemleri, denizaltılar ve gemiler ve uçaklar. Çünkü bunun bir kalemini ihraç etmeye başladığınızda, bir başka ülkeye satmaya başladığınızda birkaç milyar dolardan bahsediyoruz. Yani bir işte ne diyeyim atak helikopter sattınız. Birkaç milyar dolardan bahsediyoruz. O yüzden artık bundan sonraki dilimler daha pahalı sistemler satılma gücüne ve fırsatını elde edeceğimiz için ben artık 4'ün 5 değil, 4'ün 8 gibi böyle katmanlar haline gideceğini düşünüyorum. Çok önemli Hürkuşlar artık gidiyor. Artık Anka gibi daha uçaklar, Akıncı gibi daha pahalı sistemler devreye girmeye başladı. Yani şöyle düşünün, bir hava savunma füzesini birkaç milyon euro olduğunu düşünün. Geçen gün Sarsılmaz'da size gösterdim. Yani bir F-16'da olan, onda 8'lisi, 6'lısı var. Ataklarda üçlüsü kullanılıyor.
Mesela onun fiyatını sordum ben. İşte aparatıyla beraber 1,5 milyon euro civarında bir rakam telaffuz edildi. Bir tane hafif bir silah, atağın önündeki bulunan 20 milimetrelik toptan bahsediyorum arkadaşlar. Bu kalemler önemli kalemler. Yani çok böyle tutarsınız, tutmazsınız, yaparsınız ama mesela bir makine tüfek yaklaşık 10 bin doların üzerinde bir makine tüfekten bahsediyorum arkadaşlar. Ve dünyada bunu üreten sayılar az. İşte artık Türkiye daha pahalı teknoloji üreten bölüme geçtiği için ve bunlarla yerli ve milli lisansları kendilerinde olduğu için çok daha rahat potansiyel anlamda satış izne gerekmeden yapılabilecek. İşte belki en önemlilerden bir tanesi Atak 2, Türkiye'nin önündeki en fazla satım adedine ulaşabilecek bir model olarak söyleyebilirim. Bunlara inanıyor musunuz diye soran arkadaşlarım olabilir. Evet arkadaşlar, size bayram hediyesi gibi olsun. Hepsine inanıyorum. Neden inandığımı da söyleyeyim. Çünkü birkaç sene önce bunların hiçbiri yapılamaz denen projelerdi ve birçoğu bu Türk mühendisler tarafından yapıldı ve o zamanki altyapı bu zamankinden çok daha aşağıdaydı. Yani birçok işleme tekniğine, birçok bunları test etme birimlerine veya elimizde modelleme yapacağımız mühendislik altyapısına sahip değildik. Yani düşünün, geçen gün takip etmişsinizdir. TUSAŞ'ın kendi bilgisayar sistemlerini hızlandırmakla ilgili olan yaptığını bile, bu bile bir altyapı arkadaşlar. Yani çekirdek sayısını arttıracak olan o büyük bilgisayarın yapımı bile bence önemli adımlardan bir tanesi. Biz birçok şeyi geçtik arkadaşlar. Bundan sonra size söyleyebileceğim. Şöyle bir şey duyuyorum ben zaman zaman. Arkadaşlar ben başka yerlerde kendi YouTube'um haricinde görüş bildirmiyorum. Yani CNN veya Global çıktığımda oradaki görüntülerimi paylaşıyorlar. Ama başka hiçbir yerde şöyle sloganlar atmıyorum ben. İşte Türkiye'nin gizli silahı, Türkiye aslında gizli silahlarla yapılıyor falan demiyorum. Benim söylediğim şey aynen şöyle. Arkadaşlar şu anda görünürde gördüğümüz projeler belki olanların onda bir, onda ikisidir. 8 tanesi hala ilerliyordur ve bir kısmını da biz bilmiyoruz. Yani Türkiye her türlü yaptığını piyasaya lanse etmiyor. Gizli projeleri de vardır. Tabii ki vardır. Yani her ülkenin olduğu gibi Türkiye'nin de gizli projeleri vardır. Ama ben şunu hiç söylemedim. Türkiye'nin gizli silahı var ve işte tarihi değiştirecek. Ama şunları söylüyorum.
SİHA kadar önemli olacak yeni bir sistem geliyor diyorum. Anlattım daha sonra hatırlarsanız. Çünkü SİHA kadar SİHA'yı önleyecek sistem de önemli. Onun yerine işte hava savunma sistemleri Türkiye 2016'ya kadar milli sistem yerine daha çok dışarıdan aldığı işte Oerlikon'ların Türkiye'de Çankırı fabrikasının üretilmesi gibi yeni sistemler yapmış olmasına rağmen veya modernizasyonlar yapmış olmasına rağmen kendi milli sistemlerine sahip değildi. 2016'dan beri 6 senede Türkiye işte hepinizin gördüğü üzere neredeyse 100 kilometre menzile doğru gidiyor. Yani hava savunma sistemleri için. Bunlar da öyle çok da basit şeyler değil. İşte Roketsan'ın yapmış olduğu kıyı savunma sistemleri. Arkadaşlar bakın, bunların her biri olan sistemlerin başka sistemlere monte edilerek geliştirildiği bir altyapı. Yani altyapıyı yaptığınızda, bir bilgi birikimine sahip olduğunuzda bunun kara versiyonunu, bunun hava versiyonunu, bunu hava savunma sistemlerine, bunu deniz araçlarına, bunu kara araçlarına, bunu hava araçlarına uygulamanız çok daha kolay oluyor. Önemli olan onu üretebilmeniz. Onu alıyorsunuz, daha sonra diğerlerine modellemelerle ve onların ihtiyaçlarına göre değiştirebiliyorsunuz. Size söyleyeceğim şey şu. Savunma sanayi abartılacak bir yer değildir arkadaşlar. Yani çünkü sonuçta sahaya gittiğinizde eğer abartılarak bir silah sistemleri ve sahadakilerin isteklerinin dışında başka şeyler yapmışsanız çok büyük hezimete uğrarsınız. O yüzden savunma sanayi abartılmadan gerçekler konuşularak ilerletilmesi gereken, gaza ihtiyacı olan bir yer değildir savunma sanayi. Zaten ihtiyaçlar bellidir. Yapan mühendislerin kalitesi bellidir. Fabrikalar bellidir. Onlara motive edersiniz. Gazla çalışılacak bir yer savunma sanayi değil. Bir de şöyle bir şey var. Zaman zaman bunu söylemişimdir. Geçmişte de söyledim. Çok ilgi çeken yerler maalesef balı da çeker, maalesef sineği de çeker. O yüzden sineklerle bal üreten arıları birbirinden ayırmayı da öğrenelim. Teknik anlamda doğru yerler, doğru şirketler, olmayan silah sistemlerini konuşarak gitmeyelim. Çünkü bazen şöyle şeyler oluyor. Ya işte o silah sistemini duymadınız mı? Abi bize bilgi verin. Diyorum ki öyle bir silah sistemi yok arkadaşlar. Yani benim bildiğim öyle bir fabrika yok, öyle bir üretim yok. Yani size niye anlatabilirim diyebileceğim en az 2-3 tane sistemi ben biliyorum. Lütfen Savunma Sanayi Başkanlığı'nın çok yetkin savunma sanayiyle uğraşan kişiler var. Ve onlarınla beraber çalıştıkları dergiler var. Lütfen oralardaki yetkin ve etkin insanları takip etmenizi öneririm. Burası şöyle bir yer değil. Hiçbirimize bunu yapmaktan hoşlanmayız. Arkadaşlar, biz buyuz. Biz buyuz demek başka bir şey. Biz olacağız demek başka bir şey. Olmayacağız bir şeyi anlatmak başka bir şey. Yıkıma gerek yok. Gerçek anlamda Türk savunma sanayi zaten övünülecek. Gaz vermeden çalışabilecek kadar motivasyona sahip, dürüst, namuslu, bu ülkeyi seven mühendisler, girişimciler ve insanlara sahip. O yüzden bir kez daha savunma sanayinde çalışan herkesin bayramını da buradan kutlayayım. Sizler önümüzdeki dönemde dünyada yaşanacak bütün konjüktürel değişimlerde Türkiye'yi koruyacak olan üretimleri ve sistemleri sizler geliştiriyorsunuz. Allah sizlerin yardımcısı olsun. Ve yar ve yardımcınız olarak bizler de sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Önce Allah'ın sizlere karşı sağlık ve sıhhat vermesini, akıl vermesini, güç vermesini, dirayet vermesi istiyorum. Biz de zamanı gelirse ihtiyaç duyarsanız her zaman yanınızda olduğumuzu unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.